Şimdi arkadaşlar kullanacağınız e, filmler görmüş olduğunuz gibi otuz beş milimetrelik filmler olacak. Bunların da burada bir kavis var ki bu kavisli kısım e, filminizi makineye takarken büyük kolaylık sağlıyor. E, elinizdeki makinelerin e, tipleri e, işte sağ, bazıları sağdan takılıyor, bazıları soldan takılıyor. Kurma kolları, mekanizmaları farklı olabiliyor. O yüzden derste getirdiğiniz ya da işte aldığınız, ödünç aldığınız e, makinelere tek tek film takmayı ben size göstereceğim. Şimdi biz o filmi takıldıktan sonra ve çektikten sonra yıkama aşamasını göstereceğiz. Filmimizi tekrar güvenle e, makinemize geri saracağız. Bunu da anlatacağım. E, sardıktan sonra şu görmüş olduğunuz gibi işte kaset ve çok az bir kısımda dışarıda olacak. Bazen bu e, film sararken e, otomatik saranlarda ya da işte elle sararken bazen bu kısmı fark edemeyip tamamen içe kaçabiliyorsunuz. Bu bir sıkıntı değil. Bunun bir çıkarma aparatı var. Bu aparat sayesinde dışarı çıkartabileceğiz. E, çıkartamasak da yine aklınızda olsun. En kötü e, yöntem yapabileceğimiz hani bir çözüm yolu daha. E, zifiri karanlığı aldıktan sonra şu arayı bir sert bir obje ile işte bir metal parçasıyla, ki en basitinden biz makasla yapıyoruz bunu. Makasla sokup buraya biraz kanatarak bu metali açıp içinden kendimiz hani manuel şekilde de elle çıkartabiliyoruz. Ama biz şu anda işte ucu dışarıda olmuş olan bu kısmı e, spiral dediğimiz bu aparatta nasıl takacağımızı göstereceğiz. Eğer direkt bu şekilde takarsanız e, dolaşma ihtimali kesin gibi ki zifiri karanlıkta yaptığınızı düşünürsek bu aşamayı da e, hiç istemeyeceğiniz şey olacaktı. Mesela ben şu an e, bir, bu şekilde neden sarılmayacağını göstermeye çalışayım. Spiralime taktım ve sarmaya başladım. Bakın şu an ses de kötü gelmeye başladı. Şu an düzgün gidiyor gibi gözüküyor. Her şey yolundaymış gibi gözüküyor ama devam edersem bunun takılma ihtimali var. Bu hani riskli bir aşama. Ee, özellikle bir sıkışma olursa e, karanlıkta bunu çözmeniz gerekecek. E, bunu aklınızda unutmayın. O yüzden e, filmimizi güvenli olarak ilk başta işleme başlamadan önce şu şekilde kesmemiz gerekiyor. Şimdi eğer filminizin ucu dışarıdaysa ya da işte bu dediğim aparatlarla hani film kutusuna zarar vermeden dışarı çıkartabildiysek eğer, e, işimiz aslında bayağı bir kolaylaşıyor. Yapacağımız işlem arkadaşlar bu çıkıntılı kısmı kesmek. Tamam.
Şimdi keserken de dikkat etmeniz gereken çok basit bir yöntem var. Şu şekilde yapmayın. Ee, kestiniz. Bakın şu kısım gayet keskin bir şekilde bir e, takılmaya izin verecek şekilde, takılma ihtimalini artıracak şekilde bir ekstra pürüzlü bir yüzey oluşturdu. Şu kısım da öyle. Bizim bu kısmı eğer aydınlıkta kesiyorsak, yani aydınlıkta yapma şansımız varsa bu filmi, şöyle daha kenarları yumuşatacak, daha çok hafif bir kıvrım sağlayacak şekilde kestiğiniz zaman e, spirallerinize çok daha kolay takılacaktır ve sıkışma ihtimali e, bayağı bir azalacaktır. Tamam. Yapılabileceğiniz ilk en basit sıkışmaması için uygulayacağınız yöntem bu. Bakın şu an çok daha kolay şekilde ilerliyor. Şimdi e, filmimizin ucu bu şekilde olacak dediğim gibi. E, böyle olduğu zaman sıkışma ihtimali bayağı bir azalıyor. Bunu zifiri karanlıkta yapmanız gereken durumda da işte filminiz koptu ya da zarar gördü. Bu kesme işlemini yaparken de dikkat etmeniz gereken şey, hani yanlışlıkla elinizi falan kesmeyin. Şöyle elinizi şu şekilde hizalayın. Hizadan kesin. Tabi bu kadar pürüzsüz kesmeniz biraz zor oluyor. Hani ilk birazdan böyle gözünüz kapalı test ettiğimiz zaman da göreceksiniz. Sadece şöyle yokladığınız zaman burada bir sıkıntı var. Tekrar küçük küçük kesmeye devam edin. Doğrusunu bulana kadar. Karanlıkta keserken bu şekilde gitmeniz lazım. Hani şöyle büyük büyük keserseniz artık belli bir yerden sonra e, fotoğraflarınızı kesmeye başlarsınız. Buna dikkat etmekte fayda var. Şöyle dümdüz de kesebilirsiniz. Bu da bir teknik. Hani kenarlarını böyle kıvırmanıza gerek yok. E, bu şekilde de sardığınız zaman sıkışma ihtimali oldukça düşecektir. Yani filmi düzgün sarma aşamasında yapılabilecek en basit hani ipuçlarından bir tanesi bu. Ya böyle düz ya da çok az kavisli kesmek. Bazen size şunu da önerecekler. Ee, mesela şöyle keselim. Bazen derler ki size şöyle biraz daha kavisli kesin. Okey, hani bu da çok büyük bir sıkıntı değil ama bunun özellikle şu Paterson'un e, spiralleri var. Şu çıkıntılı spirallerimiz. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. Bakın şunda öyle bir çıkıntı çok daha minimalken bunda daha büyük. Bunda e, bu şekilde keserken filminiz tekrardan şuraya dolaşıp üst üste binme ihtimali artıyor. O yüzden e, hani kendi stilinizi bulana kadar en güvenli stil şöyle dümdüz, mümkün olduğunca az köşegen bırakacak şekilde kesmek.